Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni bir videodayız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kusura bakmayın. 2-3 gündür video atamadığım için kusura bakmayın arkadaşlar. Benim bir işlerim vardı. Bugün video koydum. Bakın, hediye para, size bir şey göstereceğim. Bakayım. Ben bunu anlamadım. Bilenler bir yoruma yazabilir mi? Bana göstersin. Tamam mı beyler? Bak hemen al. Bir dakika. Toplam 3 TL, tamam. Bak bu ne? 3 TL hediye para kazandın. Ben bunu anlayamıyorum. Bakın arkadaşlar, 3 TL hediye para kazandın diyor. Nerede para? Hiç para mara yok. Bu ne ya? Gördüğünüz gibi hiçbir şey vermiyor. Bir dakika, ben bunu yazıyorum başka telefondan. Bir Bir dakika arkadaşlar, yanlış yazdım. 93 D ve 1 2 8. Yanlış diyor, geçersiz şifre. Bir dakika arkadaşlar, buradan bakalım. Ben bunu hiç anlamadım. Gerçekten. Bu ne? Gördüğünüz gibi arkadaşlar, buradan UC'yi size gönderiyorum. Gördüğünüz gibi Lipton var ya, bu Lipton. Bakın ortadaki kampanya detayı. Buna bastım. Şifre okut, hemen kut. Gördüğünüz gibi buradan okulda kullandığınız yerde bunun üstünde açıyorsunuz ya kapı. Orada kod yazıyor. Onu oraya yazın. Orada hemen UC kodunu verir zaten. Zaten ben YouTube kanalıma koydum UC kodu nasıl hesaba aldığını. Bir dakika, diye para. Herhalde bu. Bir dakika.
Razer Gold. Bir dakika arkadaşlar. Hayır, bu değil. Dur arkadaşlar, herhalde buradan ne yazıyorsun? UC kapatıyorum ben. 61 UC 5 TL Gold 1000. Ben de benim 5 şey. 3,5 yok bizde. 3 TL'lik var. 9 TL'lik değil ya. 3,5 satın al. Evet arkadaşlar. Ben bu aralarda hastayım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Onun için video çekemiyorum. Nasıl alacağım ya? Dur ben buradan bakayım. Niye olmuyor ya bu? Gördüğünüz gibi dur. 45 TL'lik seçeyim. 3,5'ta.
Bak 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 bak. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Kusura bakmayın. Videonun sonuna kadar geldik. Görüşürüz.